Hurma çeşitleri ve faydaları. Besin değerleri çok zengin, besleyici bir meyve olan hurma, rafine şekerin aksine içeriğindeki doğal şekerler sayesinde de çok sağlıklı bir besin. Özellikle Ramazan geldiğinde adından daha sık söz edilen hurmayı daha yakından tanımanın, hurma çeşitleri ve isimlerini öğrenmenin tam da zamanı. Çarşıda, pazarda şu sıralar karşınıza bolca çıkan renk renk hurmaların hangisi daha iyi, hangi hurma çeşitlerini almalı gibi sorular karşısında siz de kararsız kalıyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Hurma çeşitlerini tek tek incelemeye başlamadan önce şöyle bir isimlerini öğrenelim. Ülkemizde en çok karşımıza çıkabilecek hurmaları tanıyalım. Dünya üzerinde hurma üretimi yapılan ülkelerden biri olan Türkiye'de yetiştirilen hurmaların da bulunduğu bu listede hurmalar arasında bakalım kaç tanesi size tanıdık gelecek. Kudüs hurması koyu kahverengi oluşuyla diğer birçok hurma türünden görsel olarak ayrılan bir hurma çeşidi. Bol etli bir yapısı bulunan Kudüs hurması, besin lifi bakımından zengin ve yumuşak dokulu olmasıyla da ayırt edebileceğiniz özelliklere sahip. Tadı çok şekerli hurma çeşitlerinden biri olan bu hurma, folik asit, demir, kalsiyum, magnezyum gibi mineraller bakımından zengin olmasıyla da çok sevilen hurma çeşitlerinden. Çekirdeği görece küçük olan bu hurma, Medine hurması ismiyle de biliniyor. Türkiye'de sıkça karşımıza çıkan bu özel hurma, kahverengi dış görünümü, yumuşak dokusu ve tatlı lezzetiyle en sevilen hurma çeşitlerinden biri. Bu hurma çeşidi de potasyum, magnezyum ve fosfor gibi mineraller bakımından zengin olmasıyla biliniyor. Tunus hurması. Piyasada karşınıza çoğunlukla Tunus hurması olarak çıkacak olan bu, bu hurma çeşidi Daklat Nur gibi isimle de anılıyor. Hafif sarıya dönük rengiyle ayırt edilebilen Tunus hurması, karamele benzer yumuşak ve şekerli tadıyla en sevilenlerden biri. Besin lifi, potasyum ve magnezyum gibi mineraller ve yararlı maddeler bakımından zengin olduğundan iyi bir besin kaynağı olarak görülüyor. Sukkari hurması. Yaş hurma çeşitlerinden biri olarak bilinen sukkari hurması açık renkli oluşu ve yumuşak dokusuyla ayırt edilebiliyor. Şeker oranı yüksek olduğu ve yumuşak bir dokuya sahip olduğu için birçok tarifte rafine şeker yerine rahatlıkla tercih edilebilir. İçeriğinde B bir, B iki ve B üç vitaminleri, potasyum, magnezyum ve fosfor gibi mineraller bulunuyor. Behri ya da bahri olarak anılan bu hurma çeşidi sarı rengiyle dikkat çekiyor. Piyasada yaş haline de kolayca ulaşılabilen bu hurma çeşidinin yaş hali çağla olarak da anılabiliyor. C vitamini, potasyum ve demir gibi vücuda yararlı vitamin ve minerallerden zengin olduğu biliniyor. Bu hurmayı yaş olarak aldıktan sonra hemen yemez ve bekletirseniz tatlandığı, renginin de hafif koyulaşmaya başladığı biliniyor.
Açve hurması. Peygamber hurması olarak da bilinen açve hurması, ülkemizde özellikle haçtan gelenlerin dönerken yanlarında getirdiği hurma olarak biliniyor. Koyu renkli oluşu, etli ve yumuşak yapısı ve hafif buruşuk dokusuyla kolayca diğer hurma çeşitlerinden ayırt edilebilir. Besin lifi, demir, magnezyum, potasyum ve kalsiyum gibi mineraller ile A ve B vitaminleri açısından zengin. İran hurması. İnce kabuklu denebilecek İran hurması tatlı, yumuşak ve etli bir yapıya sahip. Sindirim sistemine yardımcı olduğu, bağışıklık sistemini güçlendiren antioksidanlar içerdiği ve kan şekerini dengeleyerek uzun süre tok kalmaya yardımcı olduğu için diyet listelerinde de sıkça öneriliyor. İçeriğinde besin lifi, magnezyum, potasyum, fosfor ve demir gibi yararlı maddeler bulunduğu da biliniyor. Şelebi hurması. Medine hurması çeşitlerinden biri olarak görülen şelebi hurması, halk arasında çelebi hurması olarak da anılabiliyor. İnce kabuklu hurmalardan biri olan şelebi hurması, tatlı lezzetiyle atıştırmalık olarak tercih edildiği gibi tariflerde de şeker yerine kullanılabilmekte. Sugay hurması. Sarımsı beyazımsı renkleriyle dikkat çeken bir hurma çeşidi olan sugay hurması, görece daha az şekerli sayılabilecek lezzetiyle biliniyor. İçeriğinde lif, potasyum, magnezyum, kalsiyum ve fosfor gibi mineraller ile A, B ve C vitaminleri bulunuyor. Uzun süre tokluk hissi sağlarken kan şekerinin aniden yükselmesinin de önüne geçiyor. Bağdat hurması. Diğer birçok hurma çeşidine göre daha toplu bir görünüme sahip olan Bağdat hurması da ülkemizde en çok sevilen hurma çeşitlerinden biri. İçeriğinde bolca besin lifi bulundurduğundan uzun süreli bir tokluk hissi sağlayan hurma çeşitlerinden sayılıyor. Bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine de yardımcı olduğu bilinmekte.